Değerli izleyicilerimiz, içinde bulunduğumuz iki bin yirmi birin bu ilk günlerinde tabii pek çok soru var. Bundan sonra Almanya başta olmak üzere Avrupa ya da dünyanın pek çok noktasında neler olacak, ekonomik olarak hayatımızda neler değişecek diye herkes soruyor. Tabii şunu unutmamak gerekiyor. Hayatın normale dönmesi için koronavirüsün hayatımızın içerisinden, orta noktasından çıkması gerekiyor. Ancak bu içinde bulunduğumuz bu iki bin yirmi birde pek de mümkün görünmüyor. Bunu da moral bozmak için söylemiyorum. Uzmanların ifadeleri üzerine konuşuyorum. Maalesef koronavirüsle bu yılda birlikte yaşamaya devam edeceğiz. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da iki bin yirmi bir yılında peki neler değişecek? Bunları kısaca derledik. Bu yıl neler olacak? Neler ödeyeceğiz? Ekonomik olarak hayatımızda neler değişecek? Şimdi izninizle bunu sizlere aktaracağım. Yeni yılda temel emeklilik yasası hayata geçiyor Almanya'da. Uzun yıllar çalışmalarına rağmen düşük emeklilik maaşı alanların maaşlarında iyileştirilme öngörülüyor. Buna göre otuz beş yıl çalışan ve emeklilik kasasına düşük prim ödeyenlerin çocuk yetiştirme zamanları ve aile fertlerine bakım gibi süreleri kasaya ödenmiş sayılacak. otuz üç yıl ödeme yapıp emekli olan kişilere ek ödeme yapılacak değerli izleyicilerimiz. Biliyorsunuz Almanya'da emekli maaşlarıyla sosyal yardım almadan geçinebilmek neredeyse imkansız. Şimdi bir nebze olsun emekli maaşlarının arttırılması için yeni bir formül hayata geçirildi. Temel emeklilik yasası uzun yıllar çalışmış olmasına rağmen düşük emekli maaşı alanları bir nebze olsun rahatlatacak. otuz üç yıl çalışmış olanlar değerli izleyicilerimiz bu aydan itibaren maaşlarında bir fark görecekler. Bu da hiç olmazsa bir nebze olsun emeklilerin hayatını kolaylaştıracak. Değerli izleyicilerimiz, çocuk parasıyla ilgili de yeni bir düzenleme var. Yeni yılla birlikte ailelere çocuklar için daha fazla ödeme yapılacak. Çocuk parası bu aydan itibaren on beş euro zamlanacak. Tek ve iki çocuklu ailelere çocuk başına iki yüz on dokuz euro ödeme yapılacak. Üçüncü çocuk için yapılacak ödeme iki yüz yirmi beş euro olacak. Dördüncü çocuktan itibaren ödenecek çocuk parası miktarı ise iki yüz elli euroya yükselecek. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da içinde bulunduğumuz iki bin yirmi bir yılında asgari ücret çalışma ücreti ile ilgili de çok önemli bir gelişme var. Bu da artık hayata geçecek. Şimdiye kadar dokuz nokta otuz beş sent olan asgari ücret dokuz euro elli sente, yani dokuz buçuk euroya çıkacak.
dokuz buçuk euroya çıktı. Asgari ücrete her altı ayda bir otomatik olarak zam yapılacak. Böylece çalışanlara bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinden itibaren ödenecek en düşük saat ücreti on euro kırk beş sent olacak değerli izleyicilerimiz. Yani çalışma saat ücreti de iki bin yirmi iki Temmuz ayına kadar yükselecek ve on euro kırk beş sent olacak. Sağlık sigortası ile ilgili de bu yıl bakalım neler değişecek. Bu yıl sağlık sigortasını değiştirmek de daha kolay olacak. Daha önce sağlık sigortasını değiştirmek için on sekiz ay bekleme süresi vardı. Yeni yasa bekleme süresini ortadan kaldırdı. İstediğinizde sağlık sigortasıyla ilgili değişiklik yapabilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, sosyal yardım olarak da bilinen Hartz vier ile ilgili de bir değişiklik var. Çalışamayanlara yapılan aylık yardım miktarı bekar olanlar için dört yüz otuz iki Euro'dan dört yüz kırk altı Euro'ya yükseltildi. Evli çiftlerin her birine de bu aydan itibaren dört yüz bir Euro ödeme yapılacak. Bu miktar şimdiye kadar üç yüz seksen dokuz Euro'ydu. Çocuklar için yapılan yardımda da bir artış meydana geldi. Anne ve babasıyla birlikte yaşayan on sekiz ile yirmi dört yaş arasındaki gençlere ayda üç yüz elli yedi Euro ödeme yapılacak. beş yaşına kadar çocuklara iki yüz seksen üç Euro, altı ile on üç yaş arasındaki çocuklara üç yüz dokuz Euro, on dört ile on yedi yaş arasındaki çocuklara da üç yüz yetmiş üç Euro ödeme yapılacak. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere dünya elektrikli otomobillere geçiyor. Geçiş dönemindeyiz. Bununla ilgili olarak da teşvikler var. Elektrikli otomobil sahipleri içinde bulunduğumuz iki bin yirmi bir yılında zorunlu taşıt vergisinden muaf olacak. Benzinli otomobil sahipleri yüz otuz euro, dizel otomobil sahipleri ise bu yıl yüz euro yıllık taşıt vergisi ödeyecekler. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Batı ve Doğu Almanya'nın birleşmesiyle beraber bir vergi getirilmişti. Dayanışma vergisiydi. Artık bu vergi de ortadan iki bin yirmi bir yılı itibariyle kaldırılmış oldu. Almanya'da yine tek kullanımlı plastikler yasaklandı değerli izleyicilerimiz. Federal hükümet çıkardığı yasayla tek kullanımlı plastikleri ortadan kaldırdı. Bir kez kullanılan ve atılan plastik tabak, çatal, kaşık, bardak ve bıçaklar da artık kullanılamayacak ve satılamayacak. Bununla ilgili yasa üç Temmuz'da iki bin yirmi bir tarihinde hayata geçecek değerli izleyicilerimiz. Yeni nüfus cüzdanı ve pasaport alacaklar da daha fazla ücret ödeyecekler. yirmi dört yaş ve altı olanlar yeni nüfus cüzdanı için otuz yedi euro ödeyecek. Bu ücret şimdiye kadar yirmi sekiz euro seksen sentti. iki Ağustos iki bin yirmi birden itibaren nüfus cüzdanlarına çip takılacak ve iki de parmak izi nüfus cüzdanlarına işlenecek değerli izleyicilerimiz.
İş görmezlik raporuyla ilgili de bir düzenleme var. Yeni yılla birlikte çalışamaz raporu alanlar doktor raporunu işverene ve sigortaya bildirme zorunluluğundan kurtuluyor. Bu Ocak ayından itibaren, bir Ocak'tan itibaren doktorlar dijital olarak hem hastanın işverenine hem de bağlı olduğu sigorta şirketine raporu iletmeye başladı. Hayırlı uğurlu olsun. Gelir vergisiyle ilgili bir muafiyet haberimiz var. Çalışanların vergiden muaf gelir miktarları da yükseltildi. Şimdiye kadar vergiden muaf dilim dokuz bin dört yüz sekiz euro iken bu oran bir Ocak'tan itibaren dokuz bin yedi yüz kırk dört euroya çıkartıldı. Yani dokuz bin yedi yüz kırk dört euroya kadar geliri olanlar vergi ödemeyecekler Almanya'da. Emlakçılarla ilgili, emlakla ilgili bir haberimiz var. Biliyorsunuz daha önce ev almak isteyenler Almanya'da emlakçı komisyonunun tamamını kendileri ödeyeceklerdi. Şimdi, şimdi bu oran yüzde elliye düştü. yüzde ellisini alan, yüzde ellisini ise satan ödeyecek değerli izleyicilerimiz. Almanya Başbakanı Merkel'den çok önemli bir açıklama geldi. Merkel gerek koronavirüs gerekse dokuz ay sonra sona erecek olan başbakanlık görevinden sonra neler yapacağını açıkladı. Biz de bu haberi sizinle paylaşmak istiyoruz. Merkel on altı yıllık başbakanlık görevi boyunca ülkenin kaderini belirleyen birçok karara imza attı. Peki Merkel'i en çok zorlayan karar ya da en zor dönem hangisi diye gazeteciler sordular. Bakın Merkel nasıl cevap verdi. iki bin on dokuz yılı sonunda bir salgının tüm dünyada devletleri, toplumları ve ekonomileri bu denli zora sokacağını hiçbir şekilde aklımdan geçirmedim. Bu salgın ülkemiz ve benim için demokratik bir zorluk. Federal ve eyaletlerin özgürlük haklarını kısıtlamaları benim başbakanlık dönemimde alınan en zor karar. Bu kararlar ama gerçek anlamda gerekliydi diyor Merkel. Merkel çevre ve iklim değişikliği sorununun gelecek yılların en önemli konularından biri olacağını da ifade ediyor ve şunları söylüyor. İklim ve tür zenginliğinin korunması uzun yıllardır benim siyasetimin merkez konusu. iki bin otuz yılına kadar sera gazı emisyonunu bin dokuz yüz doksan yılına kıyasla yüzde elli beş civarına çekmeyi düşünüyoruz diyor. Almanya en geç iki bin otuz sekiz yılında kömür enerjisine son verecek. Yani kömür iki bin otuz sekiz yılında Almanya'da artık kullanılmayacak. Almanya ve Avrupa daha fazla sera gazı emisyonuna sahip olmadan, kaynakları tüketmeden ekonomik büyümenin mümkün olacağını göstermeli diyor değerli izleyicilerimiz. Peki